Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bu sohbetimizde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde yolda Ummu Ma'bed'in çadırına, haymına uğruyor. Adı Atiket binti Halid'dir. Ummu Ma'bed lakabını taşıyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem onunla beraber Ebu Bekir Sıddık, onun hizmetçisi Amir bin Fuheyre, onlara yol gösteren Abdullah bin Ureykit, Ummu Ma'bed'in yanından geçerken, evet, açlık hissinde hissetmişlerdi. O kadın da orta boylu bir yaş, orta yaşlıydı. Ee, fazla genç de değildi. Çok serbest bir kadın, akıllı bir kadındı. Oradan gelen geçenlere bir şeyler ikram ediyordu. Sordular, yiyecek bir şey var mı ya Ummu Ma'bed? Et olsun ve benzeri şey olsun, başka yiyecekler, hurma gibileri satın almak için ve bulmadılar. O senede kıtlık vardı o çevrede. Baktı ki Resulullah Allah'ın Habibi aleyhissalatu vesselam çadırın bir kenarında bir zayıf bir keçi var. Dedi, bu nedir ya Ummu Ma'bed? Dedi ki o e, keçimizdir, keçilerden geri kalmıştır çünkü o hastadır, meraya varamıyor, çöle gidemiyor. Dedi, sütü var mıdır? Ummu Ma'bed dedi, heyhat, uzaktır. Hayır, maalesef onda süt olamaz. Evet. Dedi, peki sen bana müsaade ediyor musun ben onu sağayım, sütünü alayım? Dedi, anam baban sana feda olsun. Eğer süt buluyorsan onda hemen al. Bakın ne kadar kadın, akıllı bir kadın. Eğer süt bulabiliyorsan anam babam sana feda olsun. Anne babasını ona feda ediyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam çağır dedi, getirin ve getirdiler. Mübarek ellerini ile onun memelerini tuttu ve o hayvan da Allah'ın takdiriyle öyle sütü çoğaldı ki ayaklarını bile açtı, yani memeleri doldu böyle. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir kap istedi, getirdiler. On kişiyi doğuracak, e, doyuracak bir kap ve getirdiler, içtiler, hatta ağırlaştılar. Sahabeler, Resulullah'la beraber olanlar ve uyudular. Çok yorulmuşlardı. Evet, ikinci defa tekrar ondan aldı ve köpüklü, çok acayip bir süt. Ondan sonra ona verdi. O doyurdu karnını. Ondan sonra tekrar arkadaşlarına verdi ve sonunda aynı Resulullah aynı kabdan içti. Evet. Dedi ki müminin artığı necis değildir. O kendisi de aynı içti. Ondan sonra Ve sağdı, tekrar süt aldı, o kabı doldurdu, kendisinin yanına bıraktı ve ücretini de verdi, vedalaşıp Medine'ye doğru hareket ettiler. Fazla zaman geçmedi, kocası geldi. Ebu Ma'bed. Baktı ki orada süt. Ya Ummu Ma'bed, bu süt nereden sana geldi? Bu hayvanın işi değil. Dedi evet doğrudur. Vallahi merre bina raculun mübarekun min hali keza ve keza. Kale sifili. Evet. Yanımızda öyle bir insan geçti, mübarek bir insan. İşte mübarek elleriyle bunu memelerini tutunca Allah bu bereketi verdi. İçtiler ve bana da bunu bıraktılar. Dedi ki, Ummu Ma'bed bana vasfını ver. Nasıl bir insandı? Ummu Ma'bed şöyle devam etti. Öyle bir insandı ki yüzü nurlu, güzel yüzlü, karnı şişman değil ve hem de zayıf değil. Gözlerin siyahlığı tam siyah, kirpiklerin uzun, meyilli, sesi gür, hoş, şiddetli değil. Boynu biraz uzun, üzerinde nur, güzellik vardı. Sakalı gür, hafif değil. Sükût ettiği zaman, konuşmadığı zaman ağırbaşlı, konuşması tatlı, tane tane kelimeler. İpe takılmış cevherler gibi. Evet, muntazam ve fasih, fuzuli ve itibarsız kelimeler içinde yok. Ne uzun ve ne de kısa boylu, orta ve tam gövdeli, makbul ve heybetli. İki dal arasındaki ki en güzel dal ve güzel manzaralı. Ashabları etrafında toplanıyor, ona hizmet ediyorlar ve emirlerine süratle uyuyorlar. Bunun sebebi çünkü onlar yanında çok büyük, çok muhterem, kıymetli ve çok sevdiklerinden dolayıdır. Asık suratlı değil, daima güler yüzlü. Akıl ve bilgisi tam, güzel sohbet sahibi, onun sohbetinde olana saygılı ve muhabbetli sallallahu aleyhi ve sellem. Bakınız bir kadın, bir allame, büyük alim bu kadar Resulullah'ı bir sefa, sefer gördü ve bu kadar güzel vasfını nasıl vasfetti o kadın? Evet, sonra da o dedi, kocası Ebu Ma'bed, vallahi o Kureyşilerin dediği o peygamberi ahir zaman aynı budur. Bir rivayette ve hemen arkalarından koştu, onlara kavuştu. Resulullah'a iman getirdi ve sonra da aynı Ummu Ma'bed o kadın da geldi, sahabiyelerden oldu rahmetullahi aleyhima radıyallahu anhuma.
Radıyallahu anhuma ikisi de sohbet, Resulullah'ın sohbet şerefine kavuştular. Evet, e, Allah'ın Habibin nurunu, cemalını nasıl gördü ve o şekilde hemen tabi oldular, ona aşık oldular. Ee, Allah'ın Habibi aleyhissalatu vesselam onu gören o güzel yüzü aşık olmaz mı? Onun nur cemalini gören ona hayran olmaz mı? Canını ona feda etmez mi? Allah bizi onun şefaatinden ayırmasın ve şair bunu dile getirerek şu şekilde söylüyor. Cezallahu Rabbuna asi hayra cezaihi Rafikayni halla khaymete ummi ma'bedihi Huma nezela bil biri sümme terahala feeflaha men emsâhu rafika Muhammedin. Allah onlara büyük mükafat versin. İki arkadaş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Ebu Bekir Sıddık, en yakın arkadaşı, ilk iman getiren, ona iman getiren, inanan. Bazen Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ı sahabeler rahatsız ediyorlardı, Resulullah kızıyordu. Etetrukune li sahibi, benim arkadaşımı bana bırakmıyor musunuz? Ne istiyorsunuz? Resulullah hemen kızıyordu. Evet, ikisi de Ummu Mabed'in çadırına gittiler. Evet, orada, oraya vardılar ve hayır ile, takva ile, güzellik ile e, o kişi ki Hazreti Muhammed'e arkadaşsa, işte o kişi kurtulmuştur. Ebu Bekir Sıddık ve onunla beraber iki kişi daha. فَيَا لَقُصَيٍّ مَا زَوَ اللّٰهُ عَنْكُمْ بِهِ بِانْفِعَالِ اللّٰهُ تُجَارَ وَسُودَدِهِ لِيُهْنَ بَنِي كَعْبٍ مَكَانُ فَتَاتِهِمْ وَمَقْعَدِيَا لِلْمُؤْمِنِينَ بِمَرْصَدِهِمْ. Yazıklar olsun Kusaylere, Mekke müşriklerine. Allah onlara verdi, onun kıymetini bilmediler. İşte gitti o kadın ve kabilesine o bereket onlara nasip oldu. Selu uhtekum aşatiya ve inayya fe innekum in teyeselu şate teşhedi fe innekum in teyeselu şate teşhedi.
Bacınızdan sorun, Ummu Ma'bed'den sorun, onun keçisinden sorun, onun kabından sorun, süt kabına, kabından. Siz eğer o hayvana bile sorsanız o dile gelir ve ne kadar mübarek bereketli olduğu, o Allah'ın Habibi olduğunu ikrar eder, dile gelir, onun o cemalinin vasfını verir. Evet. Da'aha bişatin hailin fetehallebeyet lehu bi sarihin tuğarrati şati mezyedi lehu bi sarihin darratin şati mezyedin فقادرها رهنين لديها لعالبين يرددها في مزر ثم موردي نبي لا نبي يرى ما لا يرى الناس حوله ويتلو كتاب الله في كل مشهد ويتلو كتاب الله في كل مشهد. Öyle bir peygamberdir ki onun gördüğünü başkaları göremez. Saf namazda safta durdukları zaman safınızı düzeltiniz. Sanmayın ki ben önümü sade görüyorum. Arkamı da görüyor. Arkamda olanları da aynı önüm gibi görüyorum. Evet, Allah'ın Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Yüce Mevlam bizleri onun yolundan, Kur'an-ı Kerim ve sünnet yolundan ayırmasın. Onun bereketiyle bereketlendirsin. Son nefesimize kadar onun aşk ve muhabbetini gönlümüzden eksik etmesin. Ona tabi olan, gerçek tabi olan salih kullarından eylesin. Bi hurmeti nebiyyina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve cemi'il enbiyai vel evliyai vel ulemai ve şuhedai ve salihin. Amin velhamdülillahi rabbil alemin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.